Açılışı yap. Videonun açılışını.
Videonun açılışı ne oğlum? Yardım et.
Bugün V Q otuz dört monitör GamePower kutu açılışı yapılıyor.
Adam video çekiyor ya, yardım et. Ayağını koy bari şunun üstüne. Tamam.
Ya kutu öyle mi açılır abi? Ateist misin sen ya?
Ağır. Yok. Güzelmiş. Bunun vidaları var mı? Yok. Bunun niye vidaları yok?
Evet, içerik nedir? Kutu içeriği, kutu içeriğini açıkla.
Kanka enerjiden F almış. Enerjiden F almış ve otuz bir yazıyor. Böyle genişmiş. otuz G altıya benziyor lan. Ben bunu nasıl çıkaracağım?
Ters çevir kardeşim. Aha, çıktı.
Çin kokuyor kanka.
Normal.
Oo, çerçevesizmiş kenarı. Bak.
Oy, akar ha.
Eee, şey yok lan.
Ne yok?
Oğlum jelatin yok üstünde.
Oğlum monitörün üstünde jelatin ne işi var?
Normalde jelatin olur monitörün.
Ya kardeşim Çin malı mı bu ya? Allah Allah.
Seninkinde yok muydu?
Yoktu.
Hadi be. Ee, ben de güzel hevesleniyordum jelatin atacağız diye.
Bak arkası da R G B. Portlarını göster, portlarını.
Bakayım. iki D P I, iki H D M I. V G A yok. <laughs>
Bir zahmet kardeşim. Bir zahmet.
Eski bilgisayar kullanıcısıysam ne olacak?
O zaman almayacaksın. Bilgisayarı değiştir kardeşim monitörden önce.
O değil, bu çıktı mı az önce? Ben mi?
Bu asansör.
Çıktı.
Kaymaklı.
Ha?
Kaymalı kaymalı.
E çıktı bu. Bu ne? Aa, kabloyu içinden geçiriyorsun.
Ha, iyiymiş lan.
Ha, kabloyu şuradan geçirip kapatıyor musun?
İyiymiş lan.
Kıskandın mı? Seninkinde var mı öyle bir şey?
Yok.
<laughs>
Oğlum benimki Samsung lan. Kırdı.
Sanki bunu kullanacakmışım gibi bir de sana hava atıyor.
Ters kardeşim ya. Allah Allah.
Ben sus be. Nereden takıyoruz? Şuraya. Taktık mı?
Arkadaşlar orada bir pin var. Pini çeviriyorsunuz. Otomatik olarak oturuyor zaten.
Ee, sonra lan bakayım. Açıyoruz. Ah.
Baba ya, baba ya. Evet, monitör bu, bu şekilde. Kavisli.
Üstünde jelatin yokmuş. Hiç hoşuma gitmedi bu durum.
Jelatin olmaz mı? Bakalım.
Lan!
Aşağı, aşağı inip çıkabiliyor. Yukarı kaldırıyor mesela. Şu an yukarıda. Ya babacım. Monitörle, monitöre alerji mi var senin?
Sinüzitim tuttu ya. Evet.
Yani kutunun içinden başka şunlar çıkıyor işte kardeşim. Ya onu da bizi uğraştırmayın ya. İçinden ne çıktı bak, kablo bak. Geçiyorum buraya. Güç kablosu. Bir tane metal var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Fikrim yok. İki tane metal var. Bir tane de DisplayPort var kardeşim. V G A değil, display. Kablosu. Bir de şöyle dandirik sık... Ne lan bu değil. Nereye gitti lan? Ha. Şöyle dandirik stickerlardan var. Başka da bir şey yok. Babacım.
Yok ki ya.
Kardeşim sen aç onu. Evet arkadaşlar, kurulumunu yapıyor şu anda. Aç laptopu.
Kanka monitör açılmıyor ki.
Oo.
Ha.
Şöyle arkadan R G B'ler yandı.
Hani ben görmedim daha.
Sen görmezsin. Sen renk kötü.
Oo, hoşmuş. Ama R G B değil bu, kırmızı yazıyor sadece.
Tamam kardeşim, şimdi açılacak sen. Şey açsana laptopu.
Laptop'un şarjı yok.
Sinyal yok diyor.
Şarjı yok çünkü laptop'un.
Tamam tak diğer tarafta.
Sinirlendin mi?
Baba ya. Evet arkadaşlar, yanında böyle bir Zagazingo veriyorlar. Şöyle tutayım bak. Blue Switch R G B Keychain.
Kardeşim ya. Bir monitör taktık hemen güncelleme ya. Her şeyde güncelleme istiyor bu ya.
Sen niye şimdi yakınıyorsun?
Allah Allah.
Ha?
Kardeşim aç şunu ya.
Açılıyor, ben ne yapayım?
Hop. Çözünürlüğü yükseltiyorum şimdi. Bu eleman.
Eleman mı? Tanımla bu kaç? Bu birse o da ikidir.
Ya kardeşim. Birinci olma ihtimali yok zaten bunun.
Yalnız bu niye bin dokuz bu niye yükselmiyor kanka bin dokuz yüz yirmiden yukarı? Ekran kartı <laughs> desteklemiyor bunu.
Kardeşim laptopun ekran kartı desteklemiyormuş.
Vallahi baksana bin dokuz yüz yirminin üstüne çıkmıyor.
Yapacak bir şey yok. Bu video burada biter. Bu kaç hertz'di?
Bu,
Kaç hertz bu?
bu video bu biter.
yüz seksen hertz mi?
yüz seksen de yüz sekseni alamıyor.
Arkadaşlar yüz seksen hertz bu monitör. Şu anda bir yirmi dörtte yedi yüz seksen kullanıyoruz.
Ya bu bilgisayara niye Steam kurarsın ki?
<laughs>
Ya
Ya yapacağın işi babacım ya. Ya kardeşim açsana şu monitörü ya.
ya neyini açıyorum, neyini? Açık işte.
Millete göstereceğim millete.
Açamıyorum. bin dokuz Mouse nerede? Oo.
Kasaya taktık arkadaşlar, şimdi açıldı. Kardeşim bir sekiz K video açsana.
Kanka diye senin küçücük tablet ekranına yansıttı.
Bir sekiz K video açsana kardeşim. Millet görsün.
iki K'ydı değil mi? iki K emin misin?
iki K bu. Evet.
üç K çalışıyor şu an.
üç K mı?
Ha, üç bin dört yüz küsür.
Ya kardeşim. iki K bu.
Yanlış monitör mü göndermişler?
Olabilir.
Alalım yüz seksene. Değişiklikleri koru. Oo.
Bekle. Şimdi özellikler burada değil mi?
Oo. Evet. <laughs> Tablet. Bak üç K
yüz seksen az arkadaşlar.
bu tarafa alalım.
Heh, tamam. Gel bakayım, pikselim, pikseli on numara.
Oo, çok güzel bu arada.
Ekran da çok güzel. Acayip kaliteli.
Oh yes.
Aç bir sekiz K video aç.
Daha fazla dönebilir misin? Ben de görmek istiyorum. Mantıken. Ha. Bakayım.
Monitörü bu arkadaşa aldık. Kim bilir ne yapacaksın.
Fakire sadaka. Bu şeymiş. Dur. Ortada kal. Oo, bu ne lan?
Ya kardeşim sen onları kullanmayacaksın. Şuradan bir video aç da hadi videoyu bitireceğim ya.
Kullanmayacağım o oyun için crosshair'dı.
Tamam videoyu bitireceğim hadi ya.
Ya videonun başını dur şimdi.
Ha. Böyle aç o menüyü. Menüyü aç bir gez bakayım menüyü.
Bakalım standart mod. Ortam ışığı, M P R T, H D R, dinamik parlaklık, oyun görüşü, yenileme hızı, yanıtlama süresi, karanlık denge. Bayağı bir şey varmış da ben bununla yarım saat. Keşke kumandası olsa da bu kadar uğraşmasak.
Ne kumandası?
Ne bileyim, kumanda olsa daha mantıklı değil mi?
Of of. Babacım ya.
sekiz K video.
Videoyu bir saniye durdursana.
Yok. Ne oldu?
Anladın sen. Bir saniye durdurur musun?
Söyle. Heh.
Yok, bir saniye durdur videoyu.
Ne oldu ya?
Sana özel bir şey söyleyeceğim, o yüzden bir saniye durdur.
Tam durdurdum.
Ben görmem lazım durdurduğunu.
Bir şey olmaz kardeşim. Olur o kadar. Allah Allah.
Tabii bir gigabit internetin var.
Fulle, fulle kardeşim.
bin seksen değil dört K'ya aldık. Oğlum ekranın tamamına oturmuyor ki.
Arkadaşlar ekran kaliteli yani. Bayağı kaliteli. Yani şu bin seksen p'lik hani G üçler gibi falan değil. Bayağı kaliteli ekran. on numara. Kesinlikle alın. İnce Hesap on numara firmadır. Çok güzel sponsorlu falan yok. Oraya şey yapmayın da. Güzel yani. yüz seksen hertz. on da bırak. on numara kardeşim, on numara. Alın. Şuradan tam böyle ikiye bölersiniz. Bir yerde artık YouTube, bir yerde Google gizli sekme falan filan. Tamam, paketli. Arkadaşlar video bitti, bu kadardı. Kapanış konuşmasını yap. Kerem Seçkin numarasını verelim. beş yüz kırk bir dört beş yüz kırk bir değil lan. beş yüz on iki yüz yirmi kırk sekiz kırk.
Allah aşkına bırak, yapma ya.
Yazılım işleri vesaire ulaşabilirsiniz.
En son yaptığında gecenin dördünde sapıklar arıyordu beni ya.
Her türlü yazılım bu adamdan sorulur. Videonun kapanma tarafını halleder misin?
Görüşürüz, bay bay.
Bu kadar mı yani?
Bu kadar, ne bekliyorsun?
Ateistsin ya sen.
<laughs>
LoL'cu arkadaş, LoL'cu adamlar ne bekleyeceksin ki kardeşim?
İslami evlilik sitesi var bak burada, senin hesabını konuşturtma beni.
O kadar olur.
Türk erkekleri, Tinder canavarı, İslami evlilik sitesi yok, Jim Carrey kız video, bir, bir sürü şey var şimdi gelmişsin bana laf ediyorsun.
Ninja lan bu. Kardeşim yani erkek erkek adam o kadar olur yani.
Bu ne oğlum?
Bakayım. Ne o?
Bu ne? Pasif gelir nasıl elde edilir? Böyle video olur mu? Yani videonun kapağına bakar mısın?
Olur olur.
Bir kere öpeyim mi? Amerika'da Uber. Ya beni rahat bırak ya.
Kardeşim benim sürekli olarak kullandığım, izlediğim içerik.
<laughs> Sen niye reklamı başından sonuna izlemişsin?
Olur o kadar kardeşim.
Peşim, peşimi bırak. Peşimi bırak.
Tamam hadi kapanış konuşmasını yap, kapatacağım.
Lan görüşürüz bay bay dedim ya.
Kardeşim YouTuber'lar böyle mi kapatıyor?
Evet, adios muchos gracias. Bitti. Bitti bu kadar. Hadi hadi. Hadi anam hadi.
Tamam kapattım.